Kassadin mi o zaman? Ekko hayır. Geçen Ekko aldık, çok pişman oldum. Bir daha almayacağım. Mid Morgana hadi. Ih. Ormanda ELYOYA mı var? Kassadin'le Viego da iğrenç. 6'da hemen dövüşmemiz lazım ki. Acaba böyle mi oynasam ya? Herkes böyle oynuyordu. Neyse biz bildiğimizi yapalım şimdi de. Sonra bakarız. Bıktım Azir'e karşı oynamaktan. Azir galiba en güçlü çar şu an. Mid'de. Victor Azir. Twitch çok OP değil mi? Evet, bayağı broken gibi geliyor. Böyle de hiç damage'ımız olmayacak. Pure damage'a gidelim bari. Everfrost mu alsam? Tek AP ben miyim? Evet. Aslında Liandry bile alabilirim. Ama Luden gideceğim galiba. Neyse oyunun durumuna göre bakarız ya. Tek ping nasıl oynuyorsunuz? Valla değiştiremiyoruz. Alışmak zorundayız. Ne yapalım? Azir'de First Strike var. Benden para kasacak. Kassın. Biz bol bol para kasacağız. Minyon keseceğiz. CS kaçırmamaya dikkat edelim. Bana tıklamak istiyor şu an. Oh, tıkladı da. Q'yle başlayalım. Onun aslında Q'yle şeyini alabilirim belki diyeceğim de. Vurur hep ya.
First blood.
Wow. Hızlı bir kill takım arkadaşımızdan. Tebrikler. Knight'la da oynamıyor. Nasıl kesti lan? O damage'ı nasıl yedim peki? Gel sen minyon. Diğerleri ölmeyecek zaten. Sen daha ölse de 2 olsam. Şu arkadakini nasıl alacağız? Peki şöyle. Güzel, CS kaçırmadık. Böyle devam edersek süper. Başka bir isteğimiz, beklentimiz yok bu oyun. Q'yu dodge'ladık ama worth mi oldu emin değilim. <laughs> Manası bitiyor bu arada. Çok mana harcamış. Hoşumuza gider. Hop. Aldım ürünü de. Gayet tatlı ya şu an. Her şey yolunda.
Belli ettik. Neyse, pottan oldum bir tek. Çok büyük problem değil tabii ki de. Jungle'ımız almış krebe. Gayet iyi. Çok da güzel CS yapıyoruz. Şimdi Zac top'ta burayı bir tane daha ittirirsem çok canım yanar mı acaba? Zac'i bildiğim için çok problem yok. Yavaş yavaş ittirirsek sanki başarabiliriz gibi ya.
An ally has been slain.
Ama izin vermeyecek. Neyse, büyüyü alıp base'imizi atalım biz. Aynen, base'imizi atalım.
An enemy has been slain.
Bir iki CS kaçırılabilir. Problem değil. Q fulle yok. Q'yu hiç sevmiyorum ben ya. Q fulllemeyi.
Ally has been slain.
Kuşta bir yardım olmuyor. Ha, bekleyelim ya. 1300. Kule altında rahat farm yapabilen bir şampiyon nasıl olsa. 5 CS öndeyiz. Galiba 2 CS kaçırdım sadece. Çok iyi bence Kassadin'den. Hala bana vurma çabasında. Onun için verimli değil ama olsun, hoşumuza gider. Lane'de ne kadar kalabilsek bizim için iyi. Burada bir dövüş çıkarsak aslında.
Enemy killing spree. Shut down. An enemy has been slain.
Azir Viktor çok güçlü şu an. Onlara güzel counter pick buluyor. Ya biraz da Elo'ya göre değişiyor arkadaşlar meta. Yani çok kanlı şampiyonlar da oynanabilir. Oh. Bu kadar ittirdin ha. Biraz fazla ittirmedi mi ya? Yoksa ben mi şapşalım?
Umarım erik vardır. Ölü burada. Geliyorum. Gelmiyorum. Geri dönüyorum lane'ime. Şapşal. Şapşalız galiba biraz. Ya bu Zac niye tapta hep?
An ally has been slain.
Deli gibi CS yapmışız ya. Şu an güzel. Mutluyuz bu durumdan. Lan! Base'i bozdum yanlışlıkla. Fuck! Güzel base'di bir de. Oldu ya.
Shut down. An enemy has been slain.
Koca bir wave kaçırdım.
An enemy has been slain.
Tear almayacağım. Mana problemi yaşayacağız ama en azından şeyle girdiğim için tear almayacağım. Presence of Mind. Kral. Ah. Bir de Q.
An ally has been slain.
Azir flash. Lulu bana doğru gel ya. Oraya kaçılır mı? Salak. <laughs>
An enemy has been slain.
Oh. E-max'lemek bu yüzden güzel işte. Bir saat vakit harcayacağıma bir E ile direkt süpürüyorum orayı. Ya CS'imiz iyi ama bir yerlerden bir şey çıkaramadık. Üzülüyorum. Zac burada. Azir de can yakmaya başladı yavaştan. MR botları mı alsam bu oyunu ya? Sadece bu Kong Fed AD olarak. O güçlü ya o Zac. Uğraşmak istemiyorum. First'ta kim champ oldu beyler? <laughs>
Killing spree.
Güzel. Mafi! Ne yapıyorsun ya? Hayır! Anlıyorsun da bak niye yapıyorsun bugün bunu? Hayır! Şşş! Bırak. Bırak. Bak öleceğim.
Rampage.
Bırak.
Oğlum bak ne yapıyorsun bugün, niye kudurdun ya? Hayvan kudurdu ya bugün. Geç yerine. Yerine geç bakayım. Bekle, fight oluyor. Öldü o. Gözüktüm. Ama sen kestin onu galiba.
An enemy has been slain.
Nice. Zek orada. Azir'in 3 kilo olmuş. 3. 3 kill. Yamuldum. Diğer almıyorum. Diğer neyse. Diğer almıyorum güzel kardeşim. Presence of Mind'la oynuyorum. Şu anki oyunda Kassadin'in scale'i çok gecikiyor. O yüzden o build'i tercih etmiyorum.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy. Double kill.
Severiz. Sevdiğimiz KS'ler. Bir wave daha ittirip base atayım ben. Ah.
Shut down.
Ah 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 ah. Üzdü. Flash atan olmadı değil mi? Zeki beklemiyordum ya. My bad. E'si yok. Şurada gözükür müyüz?
Your team has destroyed a turret.
Geliyorum.
You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
Mana R'nin damage'ini mi arttırıyor?
Team has destroyed a turret.
Vay be. Manam yetmedi.
O ne lan? Ultiden dolayı mı o?
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Doran'ı satalım artık. Neye göre Luden, neye göre Everfrost? Ben artık şey kafasındayım. Kassadin'de özellikle. Dur şunu önce bir bakalım. Vay be, yüzde olarak etkiliyor ha ulti. Bunu bilmiyordum. Niye yazmıyor lan o zaman? İlginç, sır gibi saklamışlar. Her neyse, ne diyordum? Ha, karşıya göre bakıyorum ya da bizim takıma göre. Takımda tek AP varsa ben Luden gidiyorum ya. Everfrost nerf yedi ya. Everfrost da güzel kesinlikle Kassadin'e ama biraz daha oyuna göre tercih etmek lazım. Everfrost sanki böyle güzel CC sağlıyor ama hem nerf yedi hem de damage'ın az. Ama ucuz işte yani.
An ally has been slain.
TP'm var. Ben bota geçtiğimden beri kaybediyoruz oyunu. Niye böyle oldu? Ha, tier'ı alıp eşyayı bitirmeyebilirsiniz bu arada. Evet, o eşyayı çok sevmiyorum ben.
Dominating.
Buff alması gerektiğini düşünüyorum şu item'ın.
Shut down.
Abi, yani gidiş sırası da kötü geliyor bana.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Killing spree.
Good shit.
Your team has destroyed a turret.
Lulu flash. Double TP bir anda çöktü ya üstümüze. Ama bizde Viego var.
Your team has destroyed a turret.
Bir de ELYOYA isimli bir arkadaş oynuyor.
Your team has destroyed an inhibitor.
Your team has destroyed a turret.
Dediğim gibi takımda tek AP varken öyle itemları tercih etmiyorum ben. Kötü diye demiyorum. Tercihen o yönde ilerlemiyorum. Bir de oyundaki damage'ler genel olarak azaldı ya. Karşıda çok fed biri yoksa fix AP gitmek okey bence. Bu Concor'da Zac de şurada bir yerdedir ya da o da oradadır. O yüzden açılmayalım.
Killing spree. Rampage. An ally has been slain. Killing spree. Double kill.
Blue'yu aldı ya. Ben istiyordum Blue'yu.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
GG, hızlı bir ilk oyundu. Hoşumuza gider. Çocuk uyumuş, güzel. Çok rahat, çok profesyonel. O meme nereden geldi ya? Ben o meme'i hala bilmiyorum chat.